Kaza saat 14:30 sıralarında Çoban Kavşağı mevkiinde meydana geldi. Elektrikli bisikletle kamyonun karıştığı kazada elektrikli bisiklette bulunan Nazmiye Betül Ateş ve Arda İsmail Ateş yaralandı. Henüz kimliği belirlenemeyen kamyon sürücüsü olay yerinden kaçtı. Kaza nedeniyle yola savrulan Nazmiye Betül Ateş ve Arda İsmail Ateş, 112 Acil Servis ekipleri tarafından olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza esnasında olay yerinden geçen Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Celal Kasapoğlu, yaralıların başından bir an olsun ayrılmayarak yaralılar hakkında sağlık ekiplerinden bilgi aldı. 2 kişinin yaralandığı kazayla ilgili polis ekipleri tarafından inceleme başlatıldı.
Normal ama sabitlenmen lazım mesela. Değil mi şu anda? Değil mi şu anda? Tamam. Tamam.
Bir yardım edebilir misiniz?
Bir dakika.
Şurada boğumlar var. Şu boğumlardan tutun ortadan.
Kaldırıp kafa buraya geldi.
Kaldır. Devam et, devam et, devam et.
Arabayım.
Devam et.
Babası geldi. Hadi.